Arkadaşlar, ben At Kafası, bu da At Kafası kanalı. Bugün sizlerle birlikte e, At Kafası parkuru oynayacağız. Yani bu oyunda parkur yapacağız. Şaka şaka, benim girişim bu değil. Sadece uzun zamandır bu parkuru yapmadığımız için bu parkuru yapıyoruz şu an. Hadi bakalım başlayalım. Hadi. Allah düşüyordum. At kafası. At kafası şarkısı yok. Ne oldu lan? Oğlum at kafası şarkısı yok. Neyse. Ben Roblox Studio'yu indirmezsem. Uyuz oldum. Geçersem helal lan bana. Bena. Bana. Bena. Bana. Hmm. Hmm. Ba. Bu neydi şimdi? Oha. O parlıyoruz. Parlıyor. Uçuyorsun Fuat abi. At kafası geldi yine. Göz kamaştırıcı. Kuyruğumuzu tutunamaz mıyız? Çok gıcık bir parkur. Ha, at kafası değil. Oh. Ne oldu lan? Öldüm mü? Oh çok <laughs> çok tatlı olmuş. Devam. Devam bebeğim. Oh shit. I wanna get. Ölmedim lan.
At kafası geldi yine kalbimizde yer etmeye, güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle. Çok kötü yeri gözüktü. Ve bunu izle. What kafası geldi yine. Oho, sen zıplıyorum. Ben at kafası. Bak şimdi bak. Aa bak yok. Aa bak. Neyse biz doğru düzgün oynayalım bari. Evet arkadaşlar, buraya geçtim. Burayı da rahat bir şekilde geçtim. Burada kim düşer oğlum? Ha? Kim düşer? Oha, düşmüyor. Kim düşer lan? İçeri masa koymuş. Biz yemek mi yiyeceğiz oğlum? Huh, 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 huh. Ah. Diğer yandan geçeriz. Sağdan soldan, son sürat poldan. Sağdan soldan, son sürat poldan. Sağdan soldan, son sürat. Tuş basmıyor, tuş tuş. Sağdan soldan. Nasıl öldüm lan ben? Bir enayi gibi. Evet çünkü ah shit. Ah shit. Dın dırın dın dırın dın dın dırın dın.
Hı. Sakin. Çok sakin. Çok sakin. Sakin. İçerik tamam. Pati pati. Kastini mini pasi. Copy post mukati. Hatta mutati. Pase. Papase. Tık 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 pase. Şu kuyruk var ya, şu kuyruk. Oğlum ben geri gidiyormuşum. Abi ben geçmişim zaten. Abi ben geçmişim. Abi ben geçmişim. Tam ya senin. Düşersen benim Allah belamı versin. Düşmedim. Yanarsam Allah benim cezamı versin. Düşersem Allah benim belamı versin. Burada yürü. Düşersem Allah benim bin cezamı, belamı versin. Yanlışı seçersem Allah benim. Doğru lan. Bir saniye, bir saniye. Kopya. Bak at kafası yeşil çok seviyor. Ben sana diyeyim.
Ben de seviyorum. At kafası geldi yine kalbimde yer etmeye güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle. Herkese kendim kendine çıkardım, at kafasına baktım. Sonunda dert yanımda. <coughs> At kafası şu parkura bir bak, bir daha bakar mısın lütfen? Parkurun hatalı kardeşim. Yorumum böyle. Bak benim videomu izlersen görürsün. Bana da abone olsan. Arkadaşlar bu at kafasının kanalına ve benim, benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Özellikle benim kanalıma. Çünkü şu an benden çekiyorum. Bir de at kafasının kanalına da abone olun. Olmazsanız vallahi küserim. Şaka şaka. Canınız sağ olsun. Ben şimdi buradan diyorum. Ben, vallahi ben oldum. Bu ne lan? Bu ne lan? Abi kambur duruyor. Mesela kardeşim. Senin dude. Bu kadar zor mu yapacaksın oğlum lan? Hı? Hadi bismillah. Bis, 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 bis. Kuyruğum değdi lan, kuyruğum kuyruğum. Kuyruğum değdi, kuyruktan ne olacak kuyruğum. Ay ne güzel bir gün. Abi işte şöyle geçersin bak. Bak şimdi bak bak. Bak şimdi Doberman. Sokarım sokarım parkuru ta ta patatam. Oh. Hı. Video bitmiştir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve At Kafası'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.